Türkiye İhracatçılar Meclisi'nde bugün başkanlık seçimleri yapıldı. İHKİB Başkanı Mustafa Gültepe TİM'in yeni başkanı oldu. Şimdi arkadaşımız Rıfat Fırat'a döneceğiz ve yeni başkan ilk röportajını A Para'ya verecek. Rıfat, sözü sana ve başkana bırakıyorum.
Teşekkür ederiz. yirmi dokuzuncu olağan genel kurul az önce sona erdi ve Mustafa Gültepe Genel kurulda iki yüz seksen dört geçerli oyun iki yüz yetmişini alarak Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin yeni başkanı seçildi. Kendisi canlı yayın konuğumuz. Öncelikle hoş geldiniz diyelim. Hayırlı olsun diyelim Mustafa Bey.
Bulduk. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olunuz. Öncelikle duygularınızı alalım efendim. Tabii oradan da ihracatı konuşacağız artık. iki yüz elli milyar dolarlık ihracat hedefine ulaşabilecek miyiz? Bunu da soracağım ayrıca.
Tabii koskoca bir ailenin yüz bine aşkın bir e, aileden bahsediyorsunuz. elli bir, altmış bir tane başkan, yirmi yedi sektör. Yani Türkiye'nin gerçekten e, geleceğine isim yazdıracak olan hem sektörler hem de ihracat olarak e, liderliğini almak çok büyük bir sorumluluk. O kapsamda gerçekten büyük bir heyecan e, duyuyorum. E, bir de özellikle önümüzdeki dönemde yapacak olduğumuz hizmetlerin, hizmetlerden dolayı da ayrıca gururlanıyorum. Tabii önümüz iki bin yirmi iki yıl için ortaya koymuş olduğumuz hedef şu anda iki yüz kırk üç milyar dolar civarındayız. Yıl sonuna kadar iki yüz elli milyar doları çok rahat bir şekilde yakalayacağımıza inanıyorum. Tabii iki yüz elli milyarı yakaladıktan sonra önümüzde gerçekten çok daha büyük hedefler var. Ee, en kısa zamanda bugün de Cumhurbaşkanımız açıkladı. beş yüz milyarlık dolar bir hedef e, önümüzde var. Biz de önümüz, e, önemli olan bu beş yüz milyar dolarlık hedefe yıllar yıllar yıllarca ne kadar, ne şekilde, nasıl yakalayabileceğimiz çalışmalarını beraberce bütün birlik başkanlarım, bütün sektör konseyi başkanlarım ve sektörle beraber yapıp önümüze bu projeksiyonu e, yapacağız. İnşallah bizim de çok büyük bir katkımız olur diye düşünüyorum.
Evet, e, tabii kendi sektörünüz, hazır giyim sektörü de beş ayda sekiz nokta sekiz milyar dolarlık bir ihracat rakamına ulaştı. Hedef yanlış hatırlamıyorsam yirmi beş milyar dolar. E, o tarafta durum nasıl, ulaşabilecek misiniz kendi sektörünüzde?
Şimdi tabii bugüne kadar hazır giyim şapkası vardı bizde. otuz bir sene oldu hazır giyim. Artık Türkiye'de şimdi özellikle söyledim yirmi yedi sektörün şapkası ile özellikle plan ve projeksiyonlarımızı yapacağız. Hazır giyim sektörü Türkiye'nin ilklerini yapan sektörün başında geliyor. Her seferinde aynı şeyi söylüyorum. Hızlı, dinamik bir sektör, farklı bir sektör, geleceği okuyabilen bir sektör. iki bin yirmi bir yılında yirmi nokta üç milyar dolar gibi bir rakam yakaladık. O da çok büyük. Net ihracat değeri olarak birinci olan sektörün başında geliyor. Umuyorum ki bütün sektörleri net ihracat değeri bırakacak hale getirebiliriz. Dolayısıyla yani cari fazla veren bir Türkiye, cari fazla veren bir ihracat e, durumuna getiririz. Tabii bu sene özellikle iki bin yirmi iki için yirmi üç milyar dolar e, hedef koyduk.
Bu şekilde giderse çok rahat bir şekilde yakalayabileceğimizi ve yirmi beş milyar doları zorlayacağımızı düşünüyorum. Şu anda bakınca önümüzdeki dönemde üç ay gibi bir süreyle bakınca kapasitenin dolu olduğunu yüzde seksen beşin oranında çalışıldığı görüyoruz. Herhangi bir aksilik, bir problem çıkmazsa çok rahat bir şekilde hedefi tutturabileceğiz.
Tabii efendim, tüm dünyada lojistik, ham madde, enerji ve finansman sorunlarının yaşandığı bir ortamdan geçiyoruz ki e, Türkiye'de bundan payını alıyor. yüz bin ihracatçının temsilcisi olarak bu sorunlara nasıl çözümler üreteceksiniz?
Şimdi her yerde söyledim, özellikle ortak ve yeni akılla bunlara çözüm bulacağız. Çünkü e, onların sorunları, onlarla istişare toplantılarını yapacağız. Yaşadıkları problemleri bizlere anlatacaklar. E, biz de e, bakanlıklarımızla bunları çözüm arayacağız. Çünkü şunu biliyoruz ki istişare ile insanoğlunun, firmanın çözemeyecek olduğu yol, çözemeyecek olduğu bir nokta ve problem olmaz. İşimiz bizim istişare yapmak ve o birlikleri, o birlikteliği beraberce tim, tim çatısı altında e, devletimizle beraber o senkronizasyonu yakalamak. Benim en büyük baştaki görevlerimden bir tanesi de onu yapmak. Onu yapabileceğimize inanıyorum. Tabandan yukarıya doğru projeksiyonlar ve projeleri alıp yukarıda onları senkronize edip sektör bazında farklı projelere ve projeksiyonlara ve hedeflere ulaşacağız. Yani bizden çok çok daha fazla birlikler ve e, sektör konseyleri çalışacak diye düşünüyorum.
Tabii özellikle sizin sürdürülebilirlik ve yeşil mutabakat, yeşil dönüşüm konusunda hassas olduğunuzu biliyorum ben. Nasıl bir yol haritanız olacak efendim yeni dönemde?
Şimdi biz tabii bunu hazır giyimde başlatmıştık. E, Güzel İ P A üç kapsamında yine dört sektörü kapsayacak şekilde Avrupa Birliği hibe projesi e, almak üzereyiz o kapsamda. Dolayısıyla bunları e, şey olan sektörler var. Bu konuda e, itibarlı, bu konuda konuya dikkat eden çok sektörler var. Hazır giyim bunun çalışmanı son beş yılda yaptı. Artık biz de bu farkındalığı bütün sektörlere yapmamız gerekiyor. E biliyorsunuz iki bin elli yılına kadar özellikle Paris İklim Anlaşması'nın ortaya koyulduğu yeşil mutabakat gereği özellikle üretimde, satışlarda karbon emisyonu sıfıra doğru yapılabilecek olan sektörlerin olması lazım. Dolayısıyla biz de sektörel bazda ölçümler yapacağız. Sektörler bazda analiz yapacağız ve onları onları neticelendirip sektöre aktaracağız. Tabii her sektör, her firma kendisini geleceğe, eğer gelecekte ihracat yapmak istiyorsa hazırlamalı. Bizim en önemli şeylerimiz bizden onlara rehber olmaktır, ışık tutmaktır. Biz de onu Türkiye İhracatçılar Meclisi olarak yapacağımıza inanıyorum.
Efendim sanayi üretim rakamları da sabah açıklandı. Nisan'da sanayi üretiminin yüzde on virgül sekiz oranında artış gösterdiğini gözlemliyoruz. Türkiye, Suudi Arabistan'ın ardından da dünyada ikinci sırada yer alıyor. Ee, sanayi üretimine ilişkin değerlendirmenizi de almak isterim.
Şimdi aslında pandemi sonrası Türkiye'de özellikle üretim, özellikle ihracat her ay farklı rekorlar gösteriyor ve e, veriyor. Şimdi e, az önce söyledim, sanayi gerçekten şu anda e, yüzde yetmiş dokuz, yüzde seksen oranında dolu. Sanayici özellikle sadece şu dönemlerde siz de az önce bahsettiğiniz finansla ilgili eğer e, çözüm üretebilirsek bence çok rahat bir şekilde yüzde onları daha yukarılara taşıma şansımız var diye düşünüyorum. Şu anda özellikle dünyada fırsat var. Özellikle pandemi sonrası Türkiye'nin jeopolitik durumu, Türkiye'deki insan gücünün, iş insanının hızlılığı, fleksibilitesi çok farklı. Çok kolay adapte olup uyum sağlayabiliyoruz. Bunları fırsata çevirmek lazım. Piyasa dolu, e, kapasiteler dolu. Dediğim gibi finans kalemleriyle biraz daha farklı bir şekilde eğer yaklaşım tarzlarımızı değiştirirsek, biraz daha destekli e, politikalar, biraz daha yeni nesil teşvikleri çıkarabilirsek beraberce, ortak çalışarak sektörel bazda önümüzdeki dönemlerde az önce bahsetmiş olduğumuz rakamlara çok rahat bir şekilde imza atarız diye düşünüyorum.
Kapasiteler dolu dediniz, siparişlere yetişebiliyor musunuz efendim?
Evet, şu anda ya bizim hazır giyim sektörü, şu an hazır giyimci olarak söyleyebilirim. Doluluk var. Bayrama kadar çok dolu var. Termit e, süreleri biraz e, arttı. Umuyorum ki yeni yapılacak olan yatırımlarla, yeni yeşil fabrikalarla beraber bunun altında, bunun üstesinden Türk iş, iş insanı, Türk girişimcisi çok rahat bir şekilde çıkar diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.